Uluslararası Boğaziçi Film Festivali Yürütme Kurulu Başkanı Ogün Şanlıer açılış konuşmasını yapmak üzere efendim.
Değerli protokol üyelerimiz, kıymetli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ülkemizin ve dünyanın dört bir yanından davetimizi kabul ederek bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize en içten duygularımla teşekkür ediyorum. Festivaller bir toplanma yeri. Boğaziçi Film Festivali ile İstanbul'u sinemaya gönül vermiş insanları, insanların toplandığı bir şehir haline getirmek istedik. Bu anlamda Uluslararası Boğaziçi Sinema Derneği ve İstanbul Medya Akademisi olarak bir araya geldik ve Boğaziçi Film Festivali'ni geçtiğimiz yıl başlattık. Türk ve dünya sinemasına bizim de bir katkımız olsun istedik. on dört gün süren festivalimiz boyunca biraz önce Ebru Hanım'ın da bahsettiği gibi birçok ülkeden yüz seksen film gösterildi. Balkanlardan Uzak Doğu'ya, Kuzey Amerika'dan Çin'e kadar, Amerika'dan İran ve Hindistan'a kadar birçok e, ülkeden filmlerimiz gösterim imkanı buldu, gösterim yapıldı. Ve bu filmler hepsi kendi ülkelerinde, kendi festivallerinde ödül almış, başarılar göstermiş filmlerdi. Ve biz hepsini burada İstanbul'da e, bu kez de birbirleriyle yarıştırdık. E, böylelikle hepsini İstanbul'da toplamış olduk. İstanbul'u dünya çapında bir sinema şehri haline getirme e, arzusunda anlamında bir adım atmış olduk. E, Uluslararası Boğaziçi Sinema Derneği'nin ve İstanbul Medya Akademisi'nin büyük bir özveriyle gayret gösteren çalışanlarına teker teker teşekkür ediyorum. Gerçekten çok gayret sarf ettiler, çok emek verdiler. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum.
Uluslararası Boğaziçi Sinema Derneği Yapım Destek Fonu kategorisinde en iyi film ödülünü vermek üzere sahneye Sayın Ogün Şanlıer'i davet etmek istiyorum. İlk ödülümüz sizden. Evet efendim, buyurun. Evet efendim, lütfen. Şimdi daha iyi oldu. Teşekkürler.
Evet, Uluslararası Boğ- Buradan mı? Uluslararası Boğaziçi Sinema Derneği Yapım Destek Fonu En İyi Kısa Film. En Uzun Yol. The Longest Road. Enes Ateş.
Tebrik ediyoruz.
Te- teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Benim hayatımdaki önemli anlardan bir tanesi bu. Çünkü ilk defa ödül alıyorum. İlk defa da film çekiyorum zaten. Ee, filmin yapımında... E, sağ olun, çok sağ olun.